Azaltıyor çünkü.
Bizim ayaklarını tak istersen.
Yok yok şöyle. Şey titreşmeni alıyor da. Tamam.
Tamam.
Biz hazırız. Ben kayıtlıyım.
Evet.
Tamam, buyurun.
Kıymetli basın mensupları, çok değerli Demokrat Partili arkadaşlarım, hepiniz pazar toplantısına hoş geldiniz. Bu hafta maalesef yine bir şehit haberiyle hepimiz yıkıldık. Hemşerimiz, arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz Oğuzhan'ımızı, Oğuzhan Arducumuzu maalesef şehit verdik. Buradan <clears throat> tüm, tüm silahlı kuvvetlere, Eskişehirli hemşehrilerimize, tüm Türkiye'ye ve ailesine başsağlığı diliyorum. İnşallah Yüce Türk milletine Allah böyle acıları bir daha yaşatmasın. iki bin ikide AK Parti iktidarına, iktidarı geldiğinde neredeyse terörün bitme aşamasına geldiği bir noktadan tekrar, özellikle son dönemde tekrar yoğun bir şekilde şehit vermeye devam ediyoruz. Özellikle bu ne olduğu belirsiz açılım sürecinden sonra maalesef bu iş her ne kadar İçişleri Bakanı ve yetkili mercilerin verdiği işte bitti, bitiyor, bitecek, üç kişi kaldı, beş kişi kaldı söylemlerine rağmen terör maalesef yine olanca hızıyla canlarımızı yakmaya, ocaklarımızı söndürmeye, ateşler düşürmeye devam ediyor. Dolayısıyla artık etkin bir terör politikasıyla bu işin sonlandırılma zamanı gelmişti, geçmektedir bile. Hatırlarsanız bu açılım sürecinde dokuz yüz civarında güvenlik görevlimiz şehit olmuş. Ardından da stratejik derinlik politikalarıyla bu iş devam etmiştir. Bir an önce son bulması en büyük temennimiz, arzumuzdur. Üzüntümüz sonsuzdur. Ateş düştüğü yeri yakar. Ancak yine Eskişehir halkı büyük bir vefa örneği göstererek şehidine sahip çıkmıştır. Şehitlerimiz ölümsüzdür. Fakat buna rağmen İstanbul'da bir tarikat liderinin cenazesi kadar maalesef Türkiye gündeminde olmamıştır bu şehitlerimiz. Dolayısıyla Türkiye'nin maalesef kimyası bozulmuştur ya da kimyası bozulmaya çalışılmaktadır.
Dün akşam televizyonda bir açık oturumda her gün çıkıp hükümet lehine yorum yapan bir yorumcu şöyle diyor. Ordu iki bin on altıya kadar FETÖ'nün ordusuydu diyor. Evet, ordu içine sızmalar yaşanmıştır ama kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman evlatlarının on beş Temmuz'da gösterdiği mücadeleyi de buradan anmadan geçmemek olmaz. Türk ordusu dört bin beş yüz yıllık kadim bir tarihe sahiptir. Dolayısıyla ordumuza bu tür söylemler yakışmamaktadır. İçlerinde elbette çürük yumurtalar çıkmıştır. Üzüldük, canımız yandı. Ama hiçbir sebep Türk ordusuna FETÖ'nün ordusu diyemez. O ordu Alparslan'ın ordusudur, Mete'nin ordusudur, Fatih'in ordusudur, Mustafa Kemal'in ordusudur. Şimdi efendim bu girişin ardından Türkiye'de her hafta söylediğimiz gibi ekonomik sıkıntılardan bahsetmek istiyoruz. Geçen hafta arkadaşlarımız sordular sütle ilgili, şekerle ilgili yorumlarınız nedir diye. Biz hafta içi yorum yaptık. Maalesef Cuma günü şekere yüzde altmış yedi zam geleceğini öğrenmiş durumdayız. Yani bu ne demektir? Artık ağzımızın tadı iyice kaçtı demektir. Sadece şekere mi zam geliyor? Söylentilere göre bir Temmuz'dan itibaren yine elektrik ve doğalgaza yüzde otuz zam geleceğine dair iddialar gündemde konuşulmaktadır. Efendim, Sayın Bakanlar televizyonlarda çıkıp emekliye yüzde kırk zam verecek, verilebileceği, tah-, verilebileceğini tahmin ettiklerini söylüyorlar. Şurada kaldı bir hafta, bir hafta sonra Temmuz ayına gireceğiz. Temmuz ayına girmemize rağmen hükümetin hala Temmuz ayının üçünde açıklanacak enflasyon oranına göre zam vereceğiz diye oturup düşünmemesi de enteresandır. Yüzde kırk verseniz ne olur? Yüzde yetmiş verseniz ne olur? Yüzde yüz emeklinin, çalışanının maaşını arttırsanız hayatımızda hiçbir şey değişmeyecektir. Reel enflasyonu yüzde yüz yetmişler, yüzde iki yüzler seviyesine geldiği bir Türkiye'de emekliye, memura, işçiye yapılacak yüzde kırk zam, yüzde elli zam emeklinin hayatında hiçbir şey değiştirmeyecektir. Yine açlıkla, yine yoklukla emeklimiz, çalışanımız, işçimiz mücadele etmek zorunda kalacaktır. Şimdi Kur korumalı mevduat topladık. Bunun karşılığında ödediğimiz para ortada. Şimdi de sanayicinin parasına bu devlet, bu hükümet göz dikmiş durumdadır. Diyor ki on beş milyon T L'nin üzerinde döviz bulunduranlar artık devletten ya da bankalardan kredi kullanamayacaklar. Sizin bu indiremediğiniz kurlardan dolayı bu sanayicinin ne çektiğini bilmiyorsunuz. Şimdi bu sanayici yurt dışından mal alıyor, dövizle ödüyor. İhracat yapıyor, dövizle alıyor. İthalat yapıyor, ara madde alıyor, ham madde alıyor, dövizle alıyor. Bu yüksek kurlarla eğer elindeki parayı bozdur dersen bu sanayicinin sonu demektir. Dolayısıyla yastık altındakini istediler, kefen paramızı istediler. yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını veremediler. Bu para şimdi iki yüz milyar dolar civarında. En sonunda sanayicinin elindeki dövizini, dolarını ister hale geldiler. Şimdi bu zamlar kimin işine yarıyor? Bu zamlar vergi toplayan devletin işine yarıyor. on liralık bir maldan aldığı vergiyle zam yapıldığında kırk liraya sat-, satılan malın vergisi elbette üç kat, dört kat daha fazla olacaktır. Bu sebeple zam sadece vergi olarak devletin işine yaramaktadır. Dün bir ilçemizde çiftçi kardeşlerimizi, dostlarımızı ziyaret ettik. Her hafta söylüyoruz, buradan yine tekrarlamak istiyorum. Çiftçi alev alev yanıyor. Çiftçi malını ofise veremiyor ve veremeyecek. Geçen hafta biliyorsunuz ilk buğday bors, ilk arpa borsaya girdi. Çiftçi o kadar zor durumda ki toprak mahsulleri ofisine malını verip de arpasını buğdayını verip de Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayında farkını alacak, desteklemesini alacak bir mecali kalmamıştır ve ürününü tüccara vermek zorundadır. Yine dün bir mısır üreticimiz diyor ki geçen sene beş bin lira ödediğim sulama parasını bu sene on beş bin lira ödüyorum. Geçen sene iki bin iki yüz elli liraya Gübre aldım, yazdırdım. Param yoktu, gübremi peşin para alamadım. Bu sene tüccara o iki bin beş yüz liraya aldığım gübreyi on beş bin lira olarak ödeyeceğim diyor. Şimdi bu çiftçi ne yaptı? Kar mı etti, zarar mı etti? Ve neticede şöyle bağlıyor. Diyor ki ben artık çiftçilik yapmayacağım. Eskişehir'e gideceğim. Herhangi bir fabrikada asgari ücretle çalışmak çiftçilik yapmaktan çok daha iyi diye fikrini belirtiyor. Ki bu arkadaşımız dededen, babadan, atadan çiftçi, tam tekmil tarım aletleri elinde. Buna rağmen diyor ki her sene ben beş ton mazotumu alır depoma koyardım. Şimdi benim beş ton mazot borcum var. Eskiden biz mazot parasını benzin istasyonları aldığımızda para olarak yazdırırdık. Şimdi litre olarak yazdırıyoruz. Geçen sene otuz bin lira olan mazot borcum şimdi yüz elli bin liraya çıktı neredeyse diyor. Dolayısıyla herkes mağdur, çiftçi mağdur, işçi mağdur, çalışan mağdur, emekli mağdur. Ama mağdur olmayan tek kesim AK Parti'ye yakın olan, iktidara yakın olan zatlar, zevatlar, partililer, danışmanlar ve yandaşlar. Dolayısıyla yapılacak ilk seçimde inşallah bu hükümeti göndereceğiz. Yerine halkın iktidarını halkla ortak, halkla beraber bir iktidarı getireceğiz. Bu vesileyle Eskişehirspor'un da kuruluş yıl dönümünü kutlar. Her zaman yanında olduğumuzu söyler ve bu akşam Adalar mevkiinde kutlanacak olan şölene tüm halkımızı davet eder, saygılarımı arz ederim.
Efendim, çiftçilerin içi alev alev yanıyor dediniz. Bu hafta da Marmaris'te bir yangın vardı. Biz orman yangınlarını konuşurken bir anda idam konusu gündeme geldi. Bu konudaki düşünceleriniz neler? İdama bakış açınız neler?
Efendim tabii ondan önce başka şeyleri de söylemek lazım yangından önce. Biliyorsunuz hafta içinde konuşulan bir Pınar Gültekin vakası var. Burada bir hırsıza yirmi yedi yıl hapis cezası veren adalet, hepimiz takip ettik. Pınar Gültekin olayında ne kadar ceza aldığını hepimiz hayretlerle şaşırarak izledik. Dolayısıyla Türkiye'de ceza kanunları yeniden değiştirilerek idam cezasının özellikle tacizlerde, tecavüzlerde, e, kasten ölümlerde tekrar gündeme getirilmesinden şahsen yanayım. Yangına gelince, geçen sene biliyorsunuz bu yangından çok daha büyüklerini yaşadık Türkiye'nin çeşitli yerlerinde. İşte Türk Hava Kurumu'nun uçakları çalışıyor muydu, çalışmıyor muydu, küflenmiş miydi, küflenmemiş miydi, arızalı mıydı, ne kadar uçak kiraladık?
Canımız yandı orada. Binlerce dekar arazimiz yandı. Buna rağmen bir yılda bu olanlardan bir tek şey ders alınmamış, bir tek satır bir şey okunmamış, yazılmamış gibi hala Türkiye'nin yangın söndürme uçakları yerine ziraat uçaklarının, ziraat ilaçlamasıyla ilgili kullanılan uçakların kullanıldığı gündemdeydi. Dolayısıyla Türkiye'nin artık havaalanı yıkmaktan vazgeçip Türkiye'nin o paraları artık uçak almaya, yangın uçağı almaya ve o bölgelerde bunları konuşlandırmaya ve orman yangınlarına bir an önce mücadele etmek için o uçakları ormanlarımızın yoğun olduğu bölgelerde nöbet tutmaya, uçuşlar yapmaya başlaması lazımdır. Dolayısıyla maalesef Türkiye'de tuz koktuğu gibi siyaset de koktu. Ee, bir an önce hükümet aklını başına alıp ciğerlerimizi, ciğerlerimizi yakmamalı diyorum.
Efendim son bir sorum daha var. Burada da çok fazla emekli abimiz var.
Buyurun.
Ee, önümüzdeki hafta da emekli maaşları belirlenecek. Memurlar da maaşları bekliyor. Asgari ücretin de güncellenmesi gündemde. Bu konudaki e, bakış açınız nedir? Emekli maaşı en düşük ne kadar olmalı? En kısa soru.
Şimdi geçen yıl bir ayarlamayla emekli ma- en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz liraya çıkarıldı. Şimdi ben kendimden örnek vereyim, üç bin T L emekli maaşı alıyorum. bir Ocak'ta emekli maaşım otuz bir Aralık'ta iki bin üç yüz elli liraydı. Asgari ücret de iki bin sekiz yüz otuz lira civarındaydı. yirmi beş liraydı. Benim iki bin üç yüz elli ile iki bin sekiz yüz yirmi beş arasında beş yüz lira bir fark vardı. Yani asgari ücret benden beş yüz lira farklıydı. Şimdi ben üç bin lira emekli maaşı alıyorum. Asgari ücret dört bin iki yüz küsür lira. Yani aramızdaki fark bir kere açıklandı. Bence en düşük emekli maaşının beş bin lira civarında olması lazım. En düşük emekli maaşının.
Asgari ücret.
Asgari ücretin de şu an işte hükümetin asgari ücrete ara zam yapalım gibi hesabını bırakması lazım.
Açlık sınırı üstünde olacak.
İnsanların insanca yaşayabileceği gibi, insanların bütün ihtiyaçlarını düşünmeden alacağı bir miktarı, ki bu bana göre en az yedi sekiz bin liradır. Asgari ücretin olması şarttır. Bir emeklimizle geçen gün karşılaştık. Ne yapıyorsun dedim. İyiyim, kahvaltılık aldım dedi. Zenginsin sen dedim. Yok dedi başkanım. Eskiden dedi peynirin tadına bakıp alırdık. Şimdi parasına bakıp alıyoruz dedi. İnsanlar maalesef bu durumda. En düşük emekli maaşını söyledik. En düşük asgari ücret de en az yedi sekiz bin lira olmalı ki insanca yaşamanın, insan gibi yaşamanın ne olduğunu görebilelim, bilebilelim. Tabii bunu yaparken de Biliyorsunuz devlette asgari ücretle çalışan insan sayısı oldukça az. Bunu yaparken de e, insanlarımıza iş veren iş yerlerini, fabrikaları zor durumda bırakmamak için devletin asgari ücret üzerindeki bir takım vergileri ve bir takım ödemeleri e, sübvanse etmesi lazım. Devlet güçlüdür, devlet büyüktür, devlet babadır. Yani her şeyi de özel sektörden beklememek lazım. Bunun için de bir takım şeyleri devletin üstlenmesi lazım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.